Selam dostlar, kanala hoş geldiniz. Hetley ben. Bugün sizlerle birlikte yepyeni alanları keşfetmeye devam ediyoruz. Bizlerden çok talep edilen Cosmos ekosistemine hatırlayacağınız üzere Keplr Wallet videosu ile Uğurcan hocamız geçtiğimiz hafta ilk adımı attı. Bu videomuzun konusu ise Cosmos ekosistemindeki N F T Marketplace'ler ve hususi olarak Stargaze Zone olacak. Buraların henüz yolun çok başında ve değerlenmeye çok müsait alanlar olduğunu düşünüyoruz ve buralara erkenden adım atmanın kazançlı olacağını öngörüyoruz. Dilerseniz hızlı bir şekilde inceleme videomuza geçelim. Bildiğiniz üzere Cosmos ekosistemi son zamanlarda herkesin dilinde. Bunun en büyük sebeplerinden birisi elbette ki yaptıkları büyük airdroplar. Fakat bu videomuzun konusu N F T Marketplace'ler olduğu için ben bunlara çok fazla değinmeyeceğim. Öncelikle N F T Marketplace'lerinden bahsetmek istiyorum. Cosmos tarafında dört adet N F T Marketplace'ten bahsetmek mümkün. Bunlardan üçü şu anda aktifler, biri de yakın zamanda aktif olacak. Fakat hiçbirinin henüz tam anlamıyla oturmadığını ifade etmekte fayda var. Cosmos tarafı hızla gelişen ve hype yakalayan bir taraf olduğu için bizler N F T Marketplace tarafında da erkenden yerimizi almanın doğru olacağını düşünüyoruz. Öncelikle Omniflix Market'ten başlayalım. Omniflix nokta market web sitesi. Bu arada bu videoda paylaştığımız, sizlere göstereceğimiz bütün N F T Marketplace'lerin web sitelerinin linklerini açıklama kısmına bırakacağız. Direkt olarak oradaki linkler üzerinden de ulaşım sağlayabilirsiniz. Ya da videoda görüntülediğiniz gibi burada yazan linkler üzerinden de bu web sitelerine direkt giriş yapabilirsiniz. Omniflix nokta market web sitesine giriş yaptıktan sonra biraz daha detaylara geçelim. Omniflix koleksiyon çeşitliliği ve marketplace ile şu an için en aktif market, N F T marketplace diyebiliriz bu taraftaki. Burada alsat kısmında Atom, Osmo ve Huahua ile işlem yapılabiliyor. Hatta şöyle göstereyim sizlere, koleksiyon kısmına girelim. Bakın görüntülediğiniz gibi toplam burada yirmi altı koleksiyon var ve bunlar bile çok yeterli koleksiyonlar değiller gibi. Hatta girdiğiniz zaman bunlardan birinin bir parçadan oluşan bir koleksiyon olduğunu, on sekiz parçadan oluşan bir koleksiyon olduğunu bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Bakın burada yeni beş parçalık bir koleksiyon var. Yani markette yirmi altı koleksiyon var fakat bunların içerisinde nitelikli olan sayısı gerçekten az. Bununla alakalı burada bile, yani biraz önce söylediğim gibi en aktif N F T marketplace olduğunu düşündüğüm yerde bile şu an için çok çok erken bir evrede olduğumuzu söylemek mümkün. Hatta biraz önce söylediğim gibi ödeme kısmı ile alakalı da bir örnek göstereyim sizlere.
Mesela bu koleksiyona girelim. Gördüğünüz gibi ödemeyi Osmo ile, Atom ile, Huahua ile yapabiliyorsunuz. Tabii ki burada listeleyen kişinin hangi birimden listelediği ile alakalı bir durum. Yani sizler Atom ile listelemiş birine Osmo ile ödeme yapamıyorsunuz. Ama bazıları Osmo ile, bazıları Atom ile listeliyor. Hemen sağ taraftan baktığımızda şurada filtreler kısmından bakın satışa koyulma türüyle alakalı buradan siz Atom'u seçerek sadece Atom'la listelenmiş ürünleri kolaylıkla görüntüleyebiliyorsunuz. İlk göstereceğimiz marketplace'i Omniflix Market'ti. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci N F T Marketplace'imiz Passage üç D. Burada da linkini görebileceğiniz üzere market nokta passage üç d nokta com web sitesine sahipler. Yine aşağıda henüz beta aşamasında olan bir site olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Ve burada da seçeneklerin şu an için çok çok kısıtlı olduğundan bahsetmek mümkün. Juno Network üzerinde oluşturulan bir marketplace. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde Cosmos'un ilk Play to Earn projesi olan, şu anda ana ekranda da görüntülediğiniz The Strange Clan koleksiyonunun Town bir N F T'lerinin satışı itibariyle kullanıma açıldı, açılmış oldu. beş bin parçalık koleksiyonun tamamı satılmış durumda. Bakın burada da bilgiler zaten yazıyor. beş bin parçalık Town bir koleksiyonunun tamamı satılmış durumda şu anda. Bunun dışında floor fiyatını sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada Explore dediğiniz zaman koleksiyonları gösterecek bizlere. Evet. Bakın The Strange Clan'dan başka zaten şu anda başka bir koleksiyon yok burada satışta. Ve floor fiyatı şu anda altmış iki atomdan başlıyor ve aşağı doğru gördüğünüz üzere devam ediyor artarak. Yani yeni koleksiyonların artık buraya gelme ihtimali yüksek ve burada alım satımlar gördüğünüz üzere atom ile oluyor. Şu anda başka bir koleksiyon yok ama gözümüzün mutlaka üzerinde olması gereken bir diğer marketplace ve buradaki çıkabilecek koleksiyonlar mutlaka ki önem arz ediyor. Bundan da bahsetmiş olalım ve üçüncü marketplace'imize geçmiş olalım. Sizlere üçüncü olarak bahsetmek istediğim N F T Marketplace Assetmantle. Assetmantle kendi token'ını M N T L'yi burada da görüntüleyebileceğiniz üzere geçtiğimiz günlerde airdrop olarak yollayacağını duyurdu ve bununla alakalı bizler de mevcut Telegram grubumuzdan sizlere bu haberi paylaşmıştık. Bu nedenle birçoğunuz bu token'ı hatırlayacak. Belki platforma girip deneyimlemediniz, görmediniz ama bununla alakalı ismi sizlere tanıdık gelecektir. Burada tabii ki ben airdrop detaylarına girmek istemiyorum. Videomuzun konusu bu değil. Fakat Cosmos ağındaki bir airdrop için şaşırtıcı bir biçimde OpenSea hacmine göre de bir miktar airdrop hakkı verildi. Buradan Linke tıklayarak, gerekli cüzdanları bağlayarak bununla ilgili bir airdrop kazanıp kazanmadığınızda sizler de bakabilirsiniz. Assetmantle dört N F T Marketplace'imizden biraz önce bahsettiğim şu an için tek aktif olmayan platform. Yakın zamanda aktif olacaklar. Takipte olmakta yarar var diyelim. Buraya geldiğiniz zaman bakın şu an için işte alışverişe başlamayla ilgili kısma geldiğiniz zaman coming soon yazıyor. Yine store ile alakalı bir diğer aşamayla ilgili de coming soon yazıyor. Aşağı indiğiniz zaman ise gerekli bazı bilgiler verilmiş. Fakat şu anda kendisi aktif bir site değil. Sadece site üzerinden bahsettiğim şekildeki buton üzerinden airdrop hakkınızı kontrol edebiliyorsunuz. Ve şu anda bununla ilgili claim de açılmış vaziyette değil. Yani edinilmiş airdrop haklarınızı da şu an için claim edemiyorsunuz zaten. Ama gözümüzün kulağımızın mutlaka ki bu taraflarda olmasında fayda var. Çünkü burada ilk listelenen koleksiyonlar, özel koleksiyonlar olabilir. Yani bu nedenle bu video gerçekten Cosmos tarafındaki hype'ı da göz önünde bulundurursak birçok açıdan hepimize ışık tutabilecek bir derleme videosu oluyor farkındaysanız. Biz hızla videomuzun asıl konusuna, yani bu videoda özellikle ele almak istediğimiz, sizlere bahsetmek istediğimiz N F T Marketplace'e geçiş yapalım. Evet, bu videomuzda en çok sizlere bahsetmek istediğimiz Stargaze Zone N F T Marketplace'i. Bu platformun diğer N F T Marketplace'lere göre birçok artısı olduğunu ve ilerleyen zamanda daha fazla ön planda olabileceğini düşünüyoruz. Nedenlerine gelmeden önce kısa bir ön bilgiyle başlayalım. Stargaze de Cosmos ekosisteminin sıklıkla yaptığı gibi ismini Airdrop ile duyurmuş platformlardan birisi. Fakat Airdrop S S tarihleri, yani görüntü tarihleri çok eskiye atıldığı için faydalanan kişiler çok az oldu diye düşünüyorum. Şu an Stargaze'in N F T Marketplace'ine bir geçiş yapalım. Launchpad butonuna tıklayarak ana sayfadan. Bakın ilgili web sitesi app nokta stargaze nokta zone. Burada da şu anda Launchpad sekmesi direkt bizi karşıladı. Şu anda Stargaze'in N F T tarafında sadece Launchpad kısmı aktif. Yani ön satış, yani N F T'lerin ön satış kısımları aktif. Fakat Marketplace kısmına geldiğiniz zaman Coming Soon yazıyor. Burası da henüz açılmamış vaziyette. Ama Launchpad kısmından dolayı şu anda sitesi aktif sitelerden biri diyebilirim. O nedenle aktif kabul ettim. Launchpad kısmına geldiğimiz zaman ise hali hazırda şu anda ön satıştan satın alabileceğiniz, yani şu anda mint butonu aktif olan ve tükenmemiş olan koleksiyonları biraz daha aşağı indiğiniz zaman ise bakın sold out olmuş. Şu anda tamamen tükenmiş. Biraz daha aşağı inelim. Koleksiyonları görmek mümkün. Burada gerçekten geç kalındığı için üzülebileceğiniz, e, çok güzel koleksiyonlar mevcut. Fakat her zaman olduğu gibi çok fazla bunlara takılmadan önümüze bakmamız gereken bir piyasadayız. Buradan çıkabilecek güzel projenin takibini yaparak ciddi kazançlar elde edilebileceğini öngörüyoruz.
Buradaki temel bilgilere de değinecek olursak, mesela bu koleksiyon için toplam beş bin adet olduğunu, buradaki yüzde onluk royalties kısmından bahsedeceğiz daha sonra. yüzde yetmiş dördünün şu anda mint edilmiş olduğunu, bir adedinin fiyatının yüz on dört Stars token olduğunu görüntüleyebiliyoruz ve bir seferde maksimum yirmi beş adet N F T'yi mintleyebiliyorsunuz. Burada da bu şekilde bir ibare var. Burada da mint edeceğiniz miktar yazarak, atıyorum on diyerek, burada mint butonuna tıklayarak on adet birden mint edebilecek şekilde bu seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Burada da yine görüntüleyebileceğiniz gibi Keplr Wallet'ınıza bağlandıktan sonra Stargaze ağında siteye bağlanmış oluyorsunuz ve mevcut Stars tokenlarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Bununla ilgili mesela bu koleksiyon için yüz on dört Stars'ın şu anda Stars'ın fiyatı otuz cent, yani yüz on dört Stars'ın karşılığı ise otuz dört dolar. Bizlerin şu anda bu koleksiyon için satın almak istiyorsak otuz dört dolarlık bir N F T başına otuz dört dolarlık bir maliyetlenmesi olacağını bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yine bununla alakalı şöyle bir yol sizlere göstereyim, beraber de görmüş olalım. Bakın app nokta osmosis nokta zone'a geldiğiniz zaman ben şu an için iki yüz tane Stars token istiyorum. Evet, iki nokta iki atomu Stars token'a buradaki cüzdanımı bağladıktan sonra trade kısmından swaplama seçeneğiyle Stars'a çeviriyorum. Bakın buradaki trade butonunu görüyorsunuz. Ve şu anda mevcut transaction gerçekleşti. Evet, şu anda iki yüz tane Stars geldi. Şimdi burada da aynı bridge gibi assets kısmı var. Buradan köprüleme yapabiliyorum. Ben Stargaze ağına yollayacağım Stars'ları. Withdraw diyorum. Bakın burada Osmo ağındaki Stars'larımı Stargaze ağına taşıyacağım. Maksimum dedim, withdraw diyorum. Approve dedikten sonra şu anda Stargaze tarafına Stars'larımı aktarmaya çalışıyorum ve şu anda transaction gerçekleşti. Ve gördüğünüz gibi şu anda burada Stars tokenlarım sıfır kaldı. Şimdi tekrar dönelim ve buraya birazdan gelecek olması lazım. Evet, iki yüz Stars'ım bu şekilde geçmiş oldu. Buradan mint butonuna basarak bu N F T'yi ben de ön satış kısmından şu anda mintleyebilirim. Buranın takipçisi olmakta yarar var. Dediğim gibi buradaki koleksiyonların hepsini satın almak zorunda değilsiniz. Ama gerçekten iyi koleksiyonların takibinde olursanız burada birçok kişinin şu anda bilmediği bir yerde İyi koleksiyonları çok rahatlıkla alma imkanına sahip olabilirsiniz. Biraz önce de bahsettiğim gibi şu anda Stargaze tarafındaki Marketplace aktif değil, gördüğünüz üzere Coming Soon yazıyor. Yani burada ön satıştan mint edilmiş hiçbir N F T hiçbir sahibi tarafından aktif bir marketplace'i olmadığı için satılamadı. Marketplace yakında açılacak. Açıldığı zaman burada ürünleri almış olanlar yeni alıcılarına, yeniden o ürünleri almak isteyen insanlara satabilecekler ikinci markette. Peki Stargaze'in Cosmos ekosistemindeki diğer marketplace'lere göre daha ön planda olma ihtimalinden neden bahsediyoruz? Öncelikle Cosmos tarafında N F T piyasası daha yolun başındayken öngörülerin bir kesinlik içermediğini tekrardan vurgulamama gerek yoktur diye umuyorum. Fakat bunlar tamamen araştırmalarım doğrultusunda vardığım sonuçlar, vardığım samimi fikirlerdir. Şöyle belirteyim sizlere. Birincisi, şu an için mobil olarak Keplr Wallet'ta browser kısmında sadece Osmosis browser'ı, yani Osmosis web sitesi mevcuttu ve ikinci olarak gelecek web sitesi için birçok beklenti vardı. Biliyorsunuz Cosmos ekosistemi gerçekten çok geniş. Fakat burada birçok beklentinin aksine ikinci olarak entegre edilen browser Stargaze oldu. Bu noktada Stargaze'in hızlı entegrasyon süreciyle giriş yapması oldukça önemli olduğunu vurguladı bir kez daha. İkincisi, Stargaze'in kurucusunun katıldığı bir yayında yaptığı açıklamaya göre Tokenomik kısmında planlamaya göre ilk yıl yüzde yüzlük bir enflasyon öngörülüyor. Fakat bu noktada enflasyon ile başa çıkmak adına mint edilecek koleksiyonlarda yüzde onluk bir royalties kısmı mevcut. Biraz önce bu kısma tekrar değineceğimi söylemiştim. Bakın burada koleksiyonlarda yüzde onluk bir royalties, yüzde onluk bir royalties gibi bakın göreceksiniz. Birçok koleksiyonda bu şekilde bir ibare mevcut. Bu şu demek, hatta direkt referans linkle beraber göstereyim sizlere. Bakın Stargaze'in attığı bir tweette buna Fair Burn diyorlar. Fair Burn'dan kastettikleri mint edilen her koleksiyondan yüzde onluk bir Stars token alacaklar ve bu yüzde onluk Stars token'ın yüzde beşini, yani yüzde onun yarısını diyeyim size, yüzde ellilik kısmını yakıyorlar. Yani Stars token'ı yakarak deflasyonist bir yapı haline getirmeye çalışıyorlar. Mevcut enflasyonun önüne bu şekilde geçmeyi planlıyorlar. Ayrıca diğer yarısını Stars token'ı stake edenlere ve delegatör olanlara dağıtacaklar. Ve buradan takımın kazancı göreceğiniz üzere yüzde sıfır, yani yüzde sıfır ve bu gerçekten uzun vadeli bir planlamanın sonucu gibi görünüyor ve enflasyonla bu şekilde ilk yıl için özellikle başa çıkmayı planlıyorlar. Onun dışında üçüncü olarak açılacak olan Marketplace ilk olarak elbette ki Stargaze ağında, yani kendi ağında hizmet vermeye başlayacak. Gas fee'nin sıfır olacağı bir planlama yapılıyor. Burada tabii ki işlem ücretinden bahsediyorum. Royalties kısmından bahsetmiyorum.
Burada gas fee, işlem ücreti Ethereum ağındaki N F T mintlerken vesaire ödediğimiz gas fee'den bahsediyorum. Burada gas fee'lerin sıfır olacağı bir planlama yapılmış. Daha sonrasında E B C desteğiyle diğer Cosmos ağlarıyla köprüler vasıtasıyla entegrasyon tamamlanması hedefleniyor. Yani diğer baktığımız Osmo, Juno, Huahua ile alışveriş yapılan diğer N F T marketplace'ler köprüler vasıtasıyla buraya entegre edilecek ve böylelikle ana hedef Cosmos ağının en büyük ve en kapsamlı N F T marketi olabilmek. Yani N F T Marketplace denince Cosmos tarafında bunların hepsinin entegrasyonunu tamamlayarak en büyüğünün olmasının planlaması yapılıyor. Son olarak Gravity Bridge ile Ethereum ağındaki N F T'leri de oyuna dahil etmeyi amaçlıyorlar. Burada geliştirecekleri kontrat ile, ki bununla alakalı Medium'da son zamanlarda birkaç makale düştü. Yani aktif bir çalışma var. Burada geliştirecekleri kontratlar vasıtasıyla uyumlu bir geçiş elde edilerek Ethereum ağındaki N F T'leri de marketplace'lerinde satabilecek hale getirmeyi planlıyorlar. Bu oldukça iddialı görünüyor elbette ki. Eğer böyle bir şey başarabilirlerse burada ciddi bir hype yakalayabilirler bu bahsettiğim şeyle birlikte. Tüm bunların nihai sonucu Cosmos ekosisteminde bütüncül bir anlayış benimseyen ve kullanıcılar için kolaylığı hedefleyen, yani her şeyi bir arada tutarak kolay bir N F T Marketplace deneyimlemesini sağlamayı hedefleyen Stargaze Zone gözlerimizin en çok üzerinde olması gereken marketplace diyebiliriz. Burada çıkan ve çıkacak olan koleksiyonları takip etmek, bütçeyi zorlamayan ve kaybedilse dahi üzülmeyeceğimiz meblağlar ile imkanlar ölçüsünde burada uzun vadeli bazı N F T alımlarını yapmak bizim açımızdan tercih edilebilir gibi görünüyor. Fakat N F T dünyasında birçok zayıf proje çıkabildiği için bildiğiniz üzere, yani böyle scam projeler çıkıyor, arkasında hiçbir komünitenin olmadığı, gereksiz yere şillenen, hiçbir anlam ifade etmeyen, ileride hiçbir şekilde bir kazanım elde edemeyeceğiniz N F T projelerini zaten biliyorsunuz. Yani böyle N F T projeleri elbette ki çıkıyor, burada da çıkacak. Sadece bu ağda çıktı diye her N F T'yi satın almanıza kesinlikle gerek yok. Yani burada seçici olmak zorundayız. Nasıl ki Ethereum ağında temkinliysek burada da doğru araştırmaları yapıp arkasında güçlü bir komite kurabilecek, gerçekten bir değer yaratabilecek koleksiyonları bulmak noktasında araştırma içerisinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Burada mint edilmiş olan N F T'lerin rarity yani enderlik sıralamaları için de bir site var. Onu da sizlere göstereyim. Halihazırda videonun içerisinde buna da yer vermemde yarar var. Bakın burada göreceğiniz Hubble nokta tools web sitesi Stargaze'daki N F T'lerin rarity'lerini görebileceğiniz, koleksiyonları tek tek burada rahatlıkla bulabileceğiniz bir rarity sitesi. Hani bu Ethereum ağındaki Rarity Tools gibi, Rarity Sniper gibi burada da Hubble nokta tools var. Mesela örnek olarak Stargaze Punks koleksiyonuna girelim.
Evet, burada gördüğünüz gibi birinci sıradaki ürün buymuş ve buradan aşağı doğru inerek next diyerek devam edip en değerli ürünlerin sıralamasını bu şekilde bulabilirsiniz. Böyle bir videonun içerisinde buna da ben yer vermek istedim. Benim Cosmos ekosistemindeki N F T Marketplace'ler ve Stargaze Zone ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten önemli bir derleme videosu olduğunu düşünüyorum. Bu video belki bugün izleyenler için çok fazla şeyi değiştirebilecek nitelikli bilgiler barındırıyor. Ama bu bir yıl sonra izleyecek insanlar için de gerçekten iyi bir kaynak olabilecek bir video oldu. Sizler de videoyu beğenerek, altına yorum yazarak ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.